Selamünaleyküm değerli bağışçılarımız, Suriye Halep kırsalında dağınık çadır kamplarda yaşayan ailelere kömür dağıtımlarımız devam etmektedir. Kömür dağıtımlarımıza destek veren Körfez Vicdan Hareketi'ne bağış yapan, destek veren, emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Bugün aileler sizin yardımlarınızla, bağışlarınızla evlerinde sıcacık yuvalarında, çadırlarında uyuyacaklar. Çocukların gülümsemesine vesile olduğunuz Rabbim de sizlerin güldürsün.